Biz şimdi arkadaşlar Kaufland'da ufak bir market alışveriş ihtiyacını görebilirsiniz arkadaşlar. Küçük ihtiyacınızı. Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cuma ve tatilimizin maalesef son günü ve biraz yavaş konuşayım. Damat balkondaydı, tamam mı? Balkonun kapısını açtım. Buradan geldi. Hiç benim yüzüme bakmadan yukarıya gitti galiba. Endile'nin yanına. Kendimi nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Sanki böyle benim bir kızım var, tamam mı? Ondan sonra kızımın erkek arkadaşı gelmiş. Yukarıda odadalar. Ve ben şimdi burada içim kaynıyor. Ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Gidip bakayım mı? Rahatsız etmek de istemiyorum. Ondan sonra böyle çok kontrolcü bir anne de olmak istemiyorum. Ama gidelim. Sizin için. Diyeceğim ki siz görmek istediniz. Okey. Yan yana yatıyorlar. <laughs> Allah'ım ya, gerçekten bunlar bana neyi yaşattırıyorlar görüyor musunuz <laughs> gerçekten? Allah. Neyse, yukarıdalar. Gördük. Bir şey yapmıyorlar. Süper. Tamam. <laughs> İnanır mısınız? Siban Bey bana bunu her seferinde söylüyordu. Ve tamam, köpeklerde inanıyordum, biliyordum. İnsanlarla bayağı bir irtibatta olduklarını ve anladıklarını insanları falan. Eskiden kedim hiçbir zaman olmadığı için kedilerle bilmiyordum ama onlar daha feci. Gerçekten daha feci bizi anlıyor. İndila ve damat yukarıdaydı. Gösterdim size. Uyuyorlardı. Ondan sonra ikisi de aşağıya geldi. Damat böyle etrafı sanki bir şey arar gibi. Televizyonun arkasına geçti vesaire. Ben dedim bu tuvalet mi arıyor kendisine gibisine. Ondan sonra dedim ki damat dedim, dışarı istiyorsan tuvaletini yapmak için kapıya doğru git. Sanki gerçekten sanki anladı beni, yüzüme baktı, kapıya gitti. Balkonun kapısına. Ondan sonra kapıyı açtım. Tıpış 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 gitti. O zamandan beri de yok. Yani gerçekten insan böyle <laughs> Güzel ama bir de böyle ürperiyorsun. <laughs> Geldi bizimkisi gene içeri istiyor. İçerideki de dışarı istiyor maalesef. Şimdi korkuyorum daha böyle çok uzun zaman evde tutmasını arkadaşlar. Akşamları biliyorum geceleri yani uyuduğunu da. Ama şimdi bilmiyorum, belki saat 4-5 saat sonra geliriz gibisine. Aslında bir şey de olmaz ama olsun. İndile'yi içeride tutacağım. Damat hava güzel zaten, dışarıda kalsın. Gelecek mi gene içeri alırım. Bir beyefendi gerçekten de şu kenarda arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz şu ağacın yeşilliğin arka tarafında tuvalete gitti. Aferin benim paşama. Aferin benim paşama. Yerim, kafa mı atmak istiyorsun? Kafa at bir. At bir kafa. <laughs> Ve Markus'cumuz burada. Markus'cumuz bir selam versin.
Merhaba.
Nasılsın Markus?
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ve şimdi arkadaşlar Kaufland'da ufak bir market alışverişi. Anneme 5-6 tane şey lazım gerçekten. Onları almaya gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hemen annemin kapısına bırakacağız. O kadar yani. Ondan sonra Blautopf'a gidiyoruz. Komm, lass uns gucken. Aber dann kannst du gleich O-Saft hier holen. So ein Sechser-Pack.
Also,
Oder ich nehm's, warte, ich nehm's. Nerede o Hancı? Bir de Pil lazım babama. Ja. Sind das die kleinen, gell?
ja.
Ja.
Da gibt es halt Viererpacks und das 20er Ding.
Okay.
Okay.
Aşağıya gitmemiz lazım. Yumurta, peynir.
Dann gibt es noch andere. Willst du da die Bio oder die Energizer?
Ne, nimm die, passt schon. Yumurta, peynir ve bu kadar galiba. Selam. Biz şimdi alışverişten çıktık. Anneme arkadaşlar kapının önüne bıraktık. Alışverişleri azdı zaten, gördünüz. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Kendim daha denemedim. Ama <laughs> şimdi bu korona zamanında arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Biz geziyoruz, her zaman geziyoruz ve tabii ki ihtiyacınız olduğu zaman tuvalete gitmeniz gerekiyor. Lavaboya gitmeniz gerekiyor ve eskiden tabii ki ne bileyim bir kafeye veya bir restoranta veya ne bileyim bir yerde tuvalet, lavabo Tuvalet bulabiliyordunuz arkadaşlar. Şimdi maalesef korona zamanı olduğu için, yani olsa bilen kafedeki açık değil birincisi. Açık olsa bilen sizi sokmuyorlar tuvaletlere falan. Tabii ki korona şeyinden. Biz gene de geziyoruz. Öyle diyeyim, bir erkek için kolay bir yerde bir şey yapmak. <laughs> Anlıyorsunuz benim ne demek istediğimi. Ama biz kadınlar arkadaşlar, yani işte tuvalet bulursun, temiz mi değil mi problemleri biliyorsunuz. Ve şimdi AliExpress'ten kendime bir şey sipariş verdim. Daha denemedim ama yanımda hep. Bunu şimdi Markus'un arabasına koyacağım. Bunu gösteriyorum. İnşallah beni şey yapmazsınız ama ihtiyaç sonuçta. Bakın şöyle bir şey. Mini WC. Bu resim aslında her şeyi gösteriyor. Yani bunu çıkarttığınızda, açtığınızda arkadaşlar, açayım mı? Soll ich mal eins aufmachen?
Na,
Nerede kullanabilirsiniz? Arabanın içinde kullanabilirsiniz. Uçaklarda. Diyelim ki bir yerde kamp yaptınız. Veya normal tuvalete gitmek istemediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şey bilen diyor. Evde diyelim ki birisini bakıyorsunuz falan. Ondan sonra şöyle bir şey. Görüyor musunuz? İçinde böyle bir tür, nasıl diyeyim ben size, böyle ufak toplar olur ya, ıslandığı zaman şişiyor. Böyle çiçekler için falan kullanabiliyorsunuz. Öyle bir şey. Şimdi açtım ama neyse. İşte bunu şeysi var. Zip kapatabiliyorsunuz. Evet, içinde böyle granulat gibi bir şey. Yerleştiriyorsunuz. Anladınız benim ne demek istediğimi. Ondan sonra ihtiyacını görebilirsiniz arkadaşlar. Küçük ihtiyacınızı anlıyorsunuz değil mi? Ondan sonra koku falan yapmıyormuş. Zaten hemen bir çöp tenekesine atıyorsunuz. Sulu kalmıyor. O toz, bunun içindeki toz arkadaşlar idrarı toparlıyor yani böyle. Ondan sonra koyu bir şey oluyor yani, sıvı kalmıyor, dökülmüyormuş. Daha denemedim. Ama bir iki sefer söyleyeyim bana, yaşadım bu olayı. Yani Markus'tan bir yerdeyiz. Tuvaletimiz geldi. Hadi gene de diyorum, bir erkek için gerçekten kolay. Ama bir kadın için bayağı bir zor. Ve o yüzden bunları aldım. Denediğim zaman söyleyeceğim size iyi mi diye. Ondan sonrasına haber veririm. Yani böyle şeyler de olur. İki tane ben bunları ben Markus'un arabasına koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Evet.
Biz geldik. Kasabanın ismi gerçekten kasaba. Şöyle bir sanki bir kazanın içinde gibi. Her taraf böyle dağlık falan. Aşağı tarafta görüyorsunuz galiba. Blaubeuren kasabanın ismi. Çok ufak tatlı bir şeye benziyor. Arabayı burada bırakmamız gerekiyordu ve şimdi ön tarafa yürümemiz gerekiyor. Orada çünkü sanırım arabayla gidemiyorsundur. Belki orman içinde falan olduğu için tam da bilmiyorum ama. Bakalım şu evin güzelliğine bakar mısınız? Çok beğendim.
Es riecht ein bisschen nach Türkei gerade.
Ja, weil es nach Pizza, so gegrillten und so Zeug riecht. Sanırım bütün insanlar oradan gidiyor. Şurası müzeydi. Bilmiyorum, belki sonra bakarız.
Ja.
Ama ilk önce bir bakalım şu Blautopf'a.
So schön.
Mhm. Böyle dükkanları ben de çok seviyorum.
Du musst nicht so schnell weglaufen, du kannst ruhig dir Zeit nehmen.
Mhm. Burası da bir Kloster sanırım. Kloster, Schatz? Kloster Blautopf oder so?
Wahrscheinlich bin da noch nicht so bewandert. Aber schönes Dach.
Galiba Club, evet, ön tarafta görünüyor. Da gibt's eigentlich auch so ein Café oder sowas, aber ob der offen hat? Bir kafe gibi bir şey de varmış yakınlarda.
Ja, to go. Kaffee und Kuchen.
Mhm.
Steht jetzt der Blautopf.
Aha. Etrafında gezebiliyorsunuz. Bu da böyle yanında çok güzel görünüyor gerçekten. Yakınlardaysanız arkadaşlar, Ulm'a çok yakın. Göppingen tarafındaysanız böyle etrafında gezebiliyorsunuz. Burada mı gezelim? Ama lass uns erstmal hier gucken und dann können wir burada bir bakalım, ondan sonra buradan galiba etrafında gezebiliyorsunuz. Ufak bir, wenn man draußen ist.
Ja, Maske, aber. Ja, ich war spazieren da oben.
Mhm. Suyun berraklığını görüyor musunuz? Ne kadar güzel.
Und da kann man normalerweise essen.
Ya burada aslında normalde kahve içi veya yemek yiyebilirsiniz. Ve Blautopf aslında şu. Ama şimdi ich glaube, man sieht jetzt nicht so sehr. Galiba mavi güzel renkleri falan göremeyeceksiniz şimdi ama. Bilmiyorum, görüyor musunuz? Ama görünüyor galiba, değil mi birazcık? Güneş falan üstüne olduğu zaman.
Und hier, burada aslında bir tane webcam var. Burada bir kamera var. Sizi çekiyor. Blautopf'a geldiniz mi sayfasını? Du müsstest jetzt uns sehen. Bakın şimdi güzel görünüyor. Ich glaube, es heißt blautopf.de. Bakın buradakiler biziz. Görüyor musunuz? Her 8 dakika, alle 8 Minuten tut's aktualisieren. Şimdi sen benim yanıma geldin. Gördünüz mü? <laughs>
Komm, Schatz.
Ich komm. Bakın şimdi çok güzel görünüyor.
Also man sieht schon das Blaue.
Mhm.
Von oben sieht man mehr, Schatz.
Mhm, yukarıdan.
Du kannst doch richtig tauchen.
Ja, man darf nicht tauchen. <laughs>
Nein, aber da gibt's doch Tauchkurse. Stand da. Da guck mal.
Mhm, wow. Bilmiyorum kamerada öyle güzel çıkıyor mu?
Ich streng mich oft an bei sowas, schau.
Şimdi gene yukarıya çıkıyoruz. Bakalım şu yanındaki geçtiğimiz müze açık mı diye ve ne müzesi olduğunu bile bilmiyorum.
Sollen wir da hin?
Bir yerde yazıyordu müze diye. Müze.
Die haben einen blauen Topf dahin gemacht, Schatz.
Ja, ich hab's gesehen. Belki de açık değildir. Vielleicht haben die es auch gar nicht offen, oder?
Wo ist das immer? Was ist offen, Schatz?
Dieses Museum.
Ich habe auf der Karte keins gefunden. Wo ist es?
Ja, da stand jetzt gerade Museum, wo wir reingelaufen sind.
Vielleicht sind wir in einem Freilichtmuseum.
Müze galiba şu ama kapalı arkadaşlar. Sanırım kilise de kapalıdır. Aa, kapı.
Das ist eine Wand.
Mhm. Evet.
Von 10 Uhr bis 17 Uhr. Die letzte Besichtigung war, wo wir gekommen sind.
Aa, okay. Klosterbauern içeri saat 10'dan 5'e kadar girebilirsiniz.
Kapalı. Gördüğünüz gibi otoyol kapanmış. İnsanlar dışarıda sigara içiyorlar. Burada bir tane tır şoförü kapısını açmış. Ne kadar bekleyeceğimizi bilmiyoruz arkadaşlar. Ama berbat. Bir saatten beri buradayız. Ve daha 40 dakika beklememiz gerekiyormuş. Yani 2 saat olduğumuz yerde. Bakın o gösterdiğim o ufak tuvaletler var ya. Diyelim ki yoğun şeydesiniz. Yoğun trafiktesiniz böyle. Tuvaletiniz geldi. Ne yapacaksınız? Karnımız aç. Hast du auch Hunger?
Mhm.
Total, oder? Bekliyoruz daha.
Ja,
Ve sürüyor araba. Hup hup hup.